Merhaba herkese, iyi haftalar. Kartonsan günlük grafik. Bir arkadaşım istemiş. Birkaç senet daha istemiş ama arkadaşlar BIST yüz dışı istenilen senetlerin çoğu. Ben bazen yayınlıyorum ama her zaman öyle bir fırsatım da olmuyor. Üyelere özel daha çok o kısım. Çünkü bazı senetleri de yayınlamak istemiyorum herkese açık, onu da söyleyeyim. Kartonsan yani borsanın hayırsız evladı. Olumlu bir harekete de giremiyor uzun süredir. Olumsuz bir harekete de giremiyor. Yukarıda yetmiş lira, aşağıda elli, özür dilerim kırk üç lira civarlarında, kırk dört lira civarlarında bunu takip ediyoruz. Bozamıyor da yani desteğe. Bu kısımda takılı kaldı. Yani muhtemel çıkış yetmiş liranın üstüne ben zannediyorum ki kesin olur mu bilemiyorum arkadaşlar. Kesinlik katamazsınız hiçbir stratejinize. Ama şunu söyleyeyim, yani yirmi beş liralık bir hareket, yani doksan beş doksan dört burada bakarsanız doksan dört olarak hesaplıyorsunuz zaten. doksan dört de bir direnç burada e, bana göre. Dolayısıyla hani yetmiş liranın çıkışında bir doksan dört ihtimali bana göre şey olur. Yani güçlü olur diye düşünüyorum ben öyle bir durumda. Yani giremiyor yani, bir boğa başlatamıyor e, Kartonsan. O yüzden yukarıda ana olarak yetmiş takip etmek lazım burada. Aşağıda da yine ana olarak kırk dört takip etmek lazım. Yani kırk dört kırılıyorsa Kartonsan'dan korkmaya başlarım. Hemen belki bir spill zone ihtimali aklıma gelebilir. E, atıyorum kırk dörde değil kırka doğru bir stop bir ihtimali olur orada. Ben kendim için söylüyorum yani benim elimde olsa e, o kısım kırılmaya başlayınca korkulu rüya olur. E, yetmiş kırılmadan da orta uzun vade içerisinde doksanda yüzde kalan arkadaşlar için çok da açıkçası şey olmuyor. Yani umutlu bir şey olmuyor. Daha önce de geldi yetmişe, burada iki temas etti. İkisinde de kıramadı. E, başarısız oldu. Dolayısıyla bu hattın kırılmasını bekliyoruz. Şu an için kısa vade için hemen gelmiş. Fren izi gelmiş yani altmış lirayı göstermemeye yemin etmiş sanki piyasa. Her uzanan fiyat elli sekizler, elli dokuzlar, altmışlar. Bakın bu net bir fren izi burada. <clears throat> Ee, başlamış satışlar sert şekilde başlamış ama gördüğüm kadarıyla desteği de kırmak istemiyor. Bir savaş, bir mücadele. Ee, bir bayrak mıdır? Ya olabilir, benziyor. Bir bayrak hareketine benziyor ama neticede yani bir fren olduğu zaman e, benim çok hoşuma gitmez. Fitiller çok uzun burada yukarı doğru. Biraz açıkçası o e, kuşku verici. Ama çok muhtemel altmışı kırdığı zaman yani arkasından bir yetmişe doğru uzanma bu tür hareketlerden sonra hızlı olur diye tahmin ediyorum. Yani genellikle öyledir. Bir, bir yerde takıldığı zaman piyasa. Ya bizde çok takılıyorlar bu şeye, formasyonlara. Yani o filama mı, bu bayrak mı falan çok önemi yok yani. Desteğe bak. Devam et. Yani kırabiliyorsa ne güzel. Şimdi burada elli dört takip edilir aşağı yönlü hareket. elli dördü kırıyorsa Şimdi bu bayraklar, flamalar hep devam değil. Onu da söyleyeyim. Hep devam formasyonu olarak düşünülüyor. Yol olmaz. En altta en üstte de oluşur. Bayrak flama o da dönüş formasyonu olur. En altta en üstte de az da olmaz yani. Ee, bu çokça da görülür. Ee, dolayısıyla hani her bayrak, her flama falan bunları şey zannetmeyin. Ee, bir de bunların şeyi var yani, bu formasyonun oluşması için aranan şartlar var. Mesela kopmayla olacak flama dediğim. Kopmayla. Kopmadıktan sonra flama değildir o. Çok hızlı hareketle gelir. Yolun yarısında olur. İkiye katlar. En tepede ise dönüş olma ihtimali de vardır. Ona göre girilmez artık. Bir savunma alınır. Ee, bize çok takılıyor ama yani çok da nedense böyle şartları o, o okunmuyor yani. Dikkat edilmiyor. Şartlarına dikkat edilmiyor. Burada dediğim gibi e, bir fren alanı var. Biz hiç bu şey kafa takmadan e, elli dört, yetmiş beş, elli beş, elli beş olarak da alabiliriz yani. elli beş desteğini takip ederiz. Üstünde kaldıkça elli beşin üstünde, değil mi? Yukarı potansiyeli taşır. Ha, yenilirse burada satıcılar, yani altmış geçilmeye başlarsa bu hareketler genellikle diyorum ya hızlanır yani. Orada çünkü piyasa görüyor altmış geçiliyor. Artık oradaki satıcı aradan çıkmış. Alımlar da artmaya başlıyor bir seviye geçildikten sonra. Ee, orada da yetmiş lirayı takip ederiz. Biraz önce söyledim, yetmişin üstü muhtemel doksan dört direnci olabilir. altmış beş R S I, R S I gö-, güzel yerde. Yani biraz bir hızlı gelmiş, soğumuş gördüğüm kadarıyla o kısımda. Soğuma biraz uzun sürdü ama e, hafif böyle negatif bir hava da vermiş. Ama ona rağmen altmış beş R S I fena değil. M A C D bir hafif bir sattan dönmüş tekrar. Bir al kesmeye başlamış. Bakalım. <coughs> Özür dilerim. Önümüzdeki e, günler e, altmışın üstüne alabilecek miyiz burada? Var. Çok kalan var. Yazan bir arkadaşım da var. Uzun zamandır bu da çok maliyet düşürdü falan. Ne yaptı bilmiyorum ama e, arada yorumlara yazar. Umuyorum e, bir miktar, hani bu artık yüz otuza yüz kırka gelmesi o eskiden kalan arkadaşlar için çok bir şey ifade etmiyor. Yani şöyle göstereyim. Onlar dolar bazlı mesela burada on dört dolarda on iki dolarda kalanlar bilmiyorum var mı hala ama e, umuyorum hani bu dolar bazlı grafik de kırılır. Şöyle bir altı doların üstüne okumaya başlarsak Kartonsan'da biraz daha böyle e, belki alımlar hızlanabilir. E, bir miktar daha böyle bir ivme kazandırabilir. altı yedi dolar, özellikle altı yedi dolar diyelim orayı, yani yedi doların üstü. yedi dolar direnç zaten. Yani dolar böyle kalırsa e, o hareketin tamamlama hareketin, yani o yatay alanın katlamasının direnci yedi dolara geliyor. E, dolar tekrar söylüyorum böyle kalırsa üstüne doğru gitmeye başladığı zaman belki daha iyi neticeler. sekiz buçuk dolar var gördüğüm kadarıyla bir direnç. Belki buraya bir hareket edebilir. Herkese iyi akşamlar.